Hadi bak.
Bakacağız. İlki tabii ki de G T A altı. G T A altının fragmanı salı günü saat beşte.
Oo, salı günü saat beşte. Yani çok da böyle şey değil yani, izleyeceğiz işte.
İşte Türkiye saatiyle saat beşte yayınlanacak, öğleden sonra beş. Bir görselle en sonunda Rockstar tam hangi tarihte fragmanı yayınlayacağını açıkladı da bizi böyle de tahmin etme şeyinden kurtarmış oldu. Yok şu gün mü gelecek, bu gün mü gelecek kardeşim, işimizi gücümüzü ona göre ayarlayacağız, çabuk söyleyin.
Sizce nasıl bir trailer gelecek?
Aynı gün tabii ki de fragman çıktığı gibi videosunu da paylaşacağım. Umarım Rockstar telif atmaz çünkü Rockstar telif atmayı çok seviyor abi fragmanlarını. Eskiden atarlardı, hala atıyorlar mı bilmiyorum. Her halükarda
Nasıl nasıl bir şey bekliyorsun? Oyunun içinde gameplay olarak bir şey verecekler mi? Story böyle hikaye mi gösterilecek? Karakterler mi gösterilecek? Nasıl bir öngörünüz var mı bununla ilgili?
bu fragmanı beraber seyreder, değerlendirir, üzerine yorumlarız yani. Yıllardır beklediğim şey gerçek oldu.
Sinematik değil mi? Bence de.
Bir de bunu trailer bir diye kodlamışlar. Demek ki devam trailerleri de gelecek. Bence üç dört dakika uzunluğunda bir şey olacak. Yine klasik G T A havasını veren bir fragman çıkacak. Ve çıkış tarihi de duyurulur diye tahmin ediyorum yani. Ulan P C'ye gelecek mi ya? Son
iki bin yirmi beş ortası yaz.
dedikodular P C'ye bir sene
Daha öncesini yayınlasalar bile iki bin yirmi beş ortasına kadar uzar o. iki bin yirmi dört sonu veya iki bin yirmi beş ortalarına doğru çıkar bu oyun. iki bin yirmi altıyı bulmaz, yok kanka, ben öğrendim onu.
sonra geleceğini gösteriyor ama bu dedikoduların gerçekliği biraz tartışmalı. Umarım gerçek değildir. P C'ye de aynı anda gelir. Rockstar'la alakalı bir haber daha vereyim. Rockstar'ın iki kurucu kardeşi var biliyorsunuz.
İşte toplantıda bak çok kıl oldum sağdakine ya. Bana çok değişik şeyler söyledi.
Sam Houser'la Dan Houser. Dan Houser yakın zamanda Rockstar'dan ayrılmıştı ve kendi şirketini kurmuştu. Biz bu şirkette bir oyun mu yapacak acaba derken abi iki farklı proje ortaya çıkarttı. Bu projelerin ikisi de oyun değil, onu söylemiş olayım. Bir tanesi bir çizgi roman serisi, gene G T A tarzı bir hikaye anlatacak aslında. Yozlaşmış bir Amerika hikayesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir tanesi de sesli roman
Slow'u kapat, slow'u kapat. Şakasını açtım.
serisi, on iki bölüm sürecek bir sesli roman yapacaklarmış. Bu da enteresan geldi. Bir oyun projesi bekliyordu herkes. Duyurulunca böyle ne olacak acaba falan diye böyle farklı medyalara gitmeleri belki Dan Houser'ın oyunlardan sıkıldığını gösteriyor olabilir. Yeter ya G T A, G T A, R D R falan bıktım artık, ben başka bir şey yapacağım diyor olabilir. Çünkü adam sonuçta hikaye üretmeyi seven bir adam.
Helal olsun sana.
Ancak şöyle bir şey var. Dan Houser'ın kurduğu bu şirket Rockstar'dan bayağı bir insanı da bünyesine kattı. Özellikle yüksek pozisyondaki yazarlardan bazılarını bünyesine kattı.
Aa.
Yani bu G T A altıyı etkilemez de ilerleyen süreçte Rockstar'ın yapacağı diğer oyunlara belki bir etkisi olur. Belki
Ya şu oyundan sıkıldınız, bıraktırdınız ya. Püf.
olmaz, bilmiyorum. Witcher dört geliştirme sürecinde. C D Projekt Red Cyberpunk Phantom Liberty'den sonra tabi artık konsantrasyonunu bir sonraki Witcher oyunu için harcamaya başlamış durumda.
Witcher dördü geçiyorum.
İlk gelecek Witcher oyunu Witcher dört olacak. Yani dört diyorum ama işte anlayın, yeni seriden Witcher oyunu
Lan nerede G T A? Aşırı gerçek hayat simülasyonu. Bak bunu izlerim. G T A bu kadar mıydı? <laughs> Ya ben de oturdum on dakika G T A ile ilgili video izleyeceğim. Aa Enis, aa sen yok musun sen? Ulu gulu gulu gulu. Neyse dur bakayım. Diğerleri beni ilgilendirmiyor. Şunu merak ettim. Bu bizlik gibi chat.
bir zarar gelmez. Ya bu oyun gerçek mi lan acaba diye bahsedilecek bir başka oyunda geçtiğimiz haftalarda gösterilen inZOI. Şimdi bu
Başlıkta hepsi yazıyor. G T A altı videosu geliyor. Aşırı gerçekçi hayat simi.
Lan sen sanki G T A altı aşırı gerçekçi hayat simülasyonu oyunu gibi yapmışsın lan. Witcher dörde başta sığmayınca arkaya atmışsın ya.
Inzoi'yi yapan ekip Krafton. Krafton da P U B G'nin arkasındaki ekip aslında. O yüzden saygı gören ekiplerden bir tanesi. Yayınladıkları video ile beraber Sims benzeri yeni bir şey yaptıklarını ortaya çıkarttılar. Adı da Inzoi. Fragmanı
Tam benlik oyun ha.
görür görmez diyorsunuz ki oha bu grafik seviyesi ne? Unreal Engine beşte geliştirilen bir oyun bu arada. Gerçek yaşam simülasyonu sunacağını söylüyor ve böyle şahane grafiklere sahip. Sokaklar, işte ofis mekanları, karakter modellemeleri ben muazzam duruyor lan.
Allah Allah.
Ya şunu görünce insan gerçekten bir aklı gidiyor yani. Bir de bunları böyle oldukça detaylı bir şeyle birleştireceklerini söylüyorlar. Yani Sims'teki detayları düşünün abi. Onu böyle gerçekçi bir şekilde gördüğünüzü hayal edin. Karşınızda Inzoi işte. Karakter oluşturma ekranını da gösterdiler böyle. Oradaki detaylar, ayrıntılar, işte karakterin her
Chat'in yarısı aşık oldu.
Her detayda gerçekçi gözükmeye devam etmesi gerçekten muazzam. Krafton bu arada Güney Kore'de kurulmuş bir firma ve Güney Kore'de kurulan firmalar yakın zamanda o kadar gerçekçi gözüken oyunlar gösterdiler ki ya bu Güney Kore toplarını gizlice bir şey mi yapıyorlar kendi aralarında bu herifler, çok merak ettim yani. Pearl Abyss var, o da bir Güney Kore firması. Black Desert Online'dan tanıyacaksınız. O da mesela Crimson Desert'ı göstermişti, aklımız gitmişti. Dokebi diye bir oyun göstermişti, hala da aklım gidiyor yani. Acayip iyi gözüken oyunlar gösterip duruyorlar. Tabii sonuç ne olacak onu hep beraber göreceğiz ama bu gösteren firmalar öyle hani şey firmalar değil.
Ay bu tam benlik ya. Simülasyon hayat ya. Burada tavlamacalar yaparız, evleniriz, ev düzeriz, işte işmiş kurarız ya.
Yani güvenilirliği sorgulanacak firmalar falan değil. En azından daha önce yaptıkları işlerle kendilerini ispat etmiş firmalar.
House Flipper'dan daha çok seçenek var lan içinde.
Açık söyleyeyim, gerçekçi grafikler her zaman bir oyunun ekstra dikkat çekmesini sağlayabiliyor. Bu hepimizin kabul ettiği bir gerçek. Sonuçta çok realistik bir şey görünce bir durup bakıyorsun yani. Ama bu tarz oyunlarda tüm oyunlar için geçerli ama özellikle bu tarz oyunlarda gerçekçi grafik eşit değildir garanti kaliteli bir oyun gelecek demek. Ya Sims'i biz oynarken yıllarca grafiklerinin mükemmelliğinden dolayı oynamıyorduk yani.
Doğru.
Orada yapılabilecek şeyler, oluşturulabilecek şeyler falan bunlara tabi olduğumuz için oynuyorduk. O yüzden gerçekçi grafikler koymak oyuna karşı büyük bir ilgi uyandırsa da sonuçta oyunun kalitesini belirleyecek olan şey içeride yapacaklarımız olacak. Umarım onlarda da iş çıkarırlar. Tabii bir de optimizasyon konusu var yani. Böyle bir şey nasıl optimize edecekler, o da ayrı bir soru işareti. Yani çünkü kendin bir şeyler yapıyorsun ya, yani sahneyi diyelim ki
Yani Sims'in kaliteli görsellere sahip olan versiyonu diye düşünsek yapılamaz değil bu teknolojiyle herhalde.
doldurdukça doldurdun, doldurdukça doldurdun. Bir ev yaptın, milyon tane detay var içerisinde. Bunu nasıl optimize edeceksin? Ya bu tarz oyunların biraz daha basit grafikli olmasının sebebi kullanıcının ne yapacaklarını kestirememeleri aslında. Bir kullanıcı sahneye yirmi ayrıntı mı ekleyecek, seksen sekiz ayrıntı mı ekleyecek?
Doğru.
Yapan firma bunu bilmediği için biraz daha optimize bir oyun yapmaya çalışıyor. O yüzden de gerçekçiliği böyle ultra realistik grafikleri kastırmıyor. Ama burada muhteşem gerçekçi grafikler var. Ben bir ev yapmışım abi, beş katlı, her bir odası dibine kadar dolu, seksen sekiz insan yaşıyor içerisinde, ne olacak yani, anladın mı? Son olarak playtest'e katılan insanların yorumlarına baktım. Bazı insanlar oyunu erken sürümünü oynayabilmişler.
Ha.
Dedikleri şey şu: bir şeyleri inşa etmek, oluşturmak falan gerçekten çok güzel, çok keyifli, çok fazla çeşit var. Ancak oyunun şu anda yaşam simülasyonu kısmı eksik diyorlar. Yani mesela bebeğine isim koyamıyorsun veya işte açsan karakter çok etkilenmiyor aç olmaktan falan.
Aa. Aa.
Hatta oynayan kişinin karakteri açlıktan ölmüş, ailenin geri kalanı oralı bile olmamış yani. Hani böyle şeylerden bahsediyorum. Ama şu andaki sürüm final sürümü falan değil. Daha üzerine geliştirecek bir sürü konusu var. Bunlar da gelişir diyorlar. Last of Us bir daha geliyor. Evet, Last of Us iki Part iki Remastered
Oo, hadi bakalım. Bir Master'ını oynarım belki ya. Hikayeli oyun çok istiyorsunuz bu aralar.
Efendim? Ee, gibiyim. Tamam tamam sıkıntı yok. Evet evet galiba bugün uğrayan arkadaşlar aradılar beni, bilgilendirdiler sağ olsunlar. Sorun halledilmiş. O fiberin kılında bir problem varmış, onu çözmüşler. Şu an I P veriyor mu X'te? Pardon sözünüzü kestim. E iyi süper o zaman. Sorun yok yani. Yok teşekkür ederim, canınızın sağlığı. Teşekkür ederim. Sağ olun, size de kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bu yeni evde internet... Ulan evde hiçbir şey bitmedi, interneti çözdük ama ya. Test ettim, bine elli verdi. Hata vardı. Ne oluyor lan chatte yine? Yenge mi? E ne demek, ne demek, ne demek e, bebeğim, canınızın sağlığı. Evet evet. Yarın birlikte romantik bir <laughs> yemek yeriz yeriz tabii. Tabii saygılar, sevgiler. İyi çalışmalar, sağ olun. Yerim seni. Hadi bay. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Neden herhangi bir insanla iletişim kurulduğunda o yengeye bağlanıyor ya? <laughs> Enteresansınız ya.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.